Ben Mehmet YILMAZ, Altınözü Anadolu İmam Hatip Lisesi Dini Musiki Korosu Koordinatörüyüm. Ülkemizin koronavirüsünden bir an önce kurtulması adına sizlere ekibimizle beraber bir Salat-ı Ümmiye seslendireceğiz. İnşallah ülkemiz, tüm insanlık en kısa sürede bu koronavirüs salgınından bertaraf olur, uzaklaşır inşallah.
Ben Muhammed Uçar. Altınözü Anadolu İmam Hatip Lisesi Dini Musiki Korosu solistiyim.
Ben Ahmet Ray, Altınöz'de Anadolu İmam Hatip Lisesi Dini Musiki Korosu, ben defçiyim.
Ben Ali Taze, Altınözü İmam Hatip Lisesi Dini Musiki Korosu'nda defçiyim.
Ben İsmail İslamoğlu, Altınözü İmam Hatip Anadolu Lisesi'nde semazenim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Allahümme Salli ale seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ale alihi ve sahbihi ve sellim.
Ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, İslam beldelerini ve bütün insanlığı her türlü afetlerden, musibetlerden, kötülüklerden, salgın hastalıklardan muhafaza eyle Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, zor günlerden geçiyoruz. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle Allah'ım. Ya Rab, bu zor zamanlarda büyük bir özveriyle gece gündüz demeden çalışan, başta sağlık görevlilerimiz olmak üzere tüm çalışanlarımıza yardım eyle Allah'ım.